Hepinize merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimali hakkında konuşacağız. Ve bu arada kanala abone olmayı unutmayın, bu aralar düşük moddayız. Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki puan farkı 6'ya çıktı. Ve toplamda 3 maç kaldı. 3 maçtan biri iki takım arasında oynanacak. İşte bu maç şampiyonluk maçı. Neyse, uzatmadan ihtimallere bakalım. Galatasaray Karagümrük deplasmanında gidiyor, bence zorlu geçecek. Bence berabere. Fenerbahçe ise kendi evinde Kayserispor'la oynuyor. Bence Fenerbahçe rahat kazanır. Puan tablosu böyle oluyor. İşte kritik maç. Galatasaray kendi evinde oynuyor. Bence beraberlik. Puan tablosu böyle oluyor. Son maç ama zaten otomatik Galatasaray şampiyon oluyor ama hesaplayalım. Galatasaray Konyaspor deplasmanına gidiyor, bence kazanır. Fenerbahçe kendi evinde İstanbulspor'la oynuyor. İstanbulspor zaten küme düşmüş, Fenerbahçe rahat kazanır. Şampiyon Galatasaray oluyor. Benim tahminime göre belki işler değişir, belli olmaz ama çok zor.